Sen ağacımda mahsur kalan süper kahraman değil miydin?
O sırada uçuyordum ben. Ağaca konmuştum. Neşe, Neşe.
Siz de pek sessizsiniz bugün. Hayret.
E bugün bayram Mahmut Bey.
Biraz daha börek almaz mısınız Mahmut Bey?
Hı hı hı. Börek çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Burası çok değişti. Ah ah. Eskiden her şey bambaşkaydı. Çok az aile vardı. Hep tutluktu buralar. Sandalyem de bu kadar gıcırdamazdı eskiden. <laughs>
Yeni komşularla tanışabildiniz mi Mahmut Bey?
Evet evet tanıştım. Ee, çok da gürültü yapıyorlar.
Bayramınız kutlu olsun Mahmut amca.
<laughs> Teşekkürler kızım. Oo, çok güzelmiş bu baklavalar. <laughs> Fıstıklı bile var. <laughs> En sevdiğim. Ne? Ne oldu? Kime bakıyor ki? E, kimse yok.
Kimse yok tabii. Hepimiz buradayız.
Mutlu bir şey diyecekti de sözünüzü kesmesin dedik.